Evet arkadaşlar,
Ne güzel lan.
Gel Ömer gel.
Vallahi helal olsun.
Redmi Note on üç videosu
Buraya, buraya gelin isterseniz.
çekiyoruz.
Ben çay koyacağım şimdi.
Aa, bu telefon da güzelmiş daha. Tamam.
Ay maşallah.
Aa, arkasına bak.
Maşallah.
Simli şey cam.
Ha.
Tonti, da
Şarj baksana.
Cammış lan.
hastanede bir çocuk vardı.
Şu anda artık bir buçuk lira.
Evet.
Aynen sen.
Bana benziyor.
Kab kablosu burada.
Evet, adı Alparslan da onun.
Ha, bak bak o şeyin içinde kamera var hem flash var. Var.
Zengin abinle Ecem ablanla nereye
Kaç liraydı bu?
Sekiz buçuğa geldi işte.
gidiyorsunuz?
Sekiz bin beş yüz kırk lira.
He? Bunları ne yapacağız?
Çok iyi be.
Allah. Nasıl?
Hani bana da alın, ben sana aydan aya taksitle öderim
Tayfun da burada mı?
Hangisine?
ya.
Xiaomi mi?
Ha.
Xiaomi yedi liraydı.
Evde misiniz?
<laughs>
Kendi evinizde değilsiniz değil
Hoşuma gitti lan. Güzel valla.
Bir açalım bakalım bir de.
mi?
otuz beş watt ya.
Anneannem
Şey otuz üç otuz üç watt.
otuz üç watt. Ha, ha.
Kaç gün duracaksınız?
Ne güzel ya.
Bir hafta.
Kulaklık çıkmıyor ama değil mi?
Kulaklık çıkmıyor galiba.
Bir hafta mı?
Ay açılıyor bakalım.
İyi.
Kulaklık var, sıfır.
Ekran koruyucu da var.
Ben bu telefonu bunu.
Hazır yapıştırılmış vaziyette mi?
Şarj aleti.
Oğlum koruyucu mu ne varsa? Ha.
Vay be. Ha?
Bak ekran koruyucu işte. Bak.
Tabii.
Ha, dondurucu.
Ama ince olabilir bu.
Oğuz Bey, sende bir ricam var.
Buyurun. Estağfurullah, emriniz olur. Buyurun.
Bana bak hele. Bir gün şöyle müsait bir zamanda gel de şu tahtaları çıkarak altlarını bir temizleyek.
Hangi tahtaları?
Olur.
Şu alttakileri.
Ha.
Olur.
İlla ki oraya toz giriyor kesin
Orada
Hı hı.
yani.
ben, ben de çıkardım bunları ya.
Arada bir böyle şey yapıyorum.
Onu şey yapalım. Güzel temizleyen. Sizin bu süpürgeliklerden
Ha.
Ben gidiyorum.
süpürgelik vardı değil mi yukarıda?
Tamam.
Hadi bay.
Ha var.
Vay.
Bunun dibine şöyle bir süpürgelik geçelim.
Bye bye.
Ha iyi olur vallahi.
Değil mi? Hem toz girmez hem
Toz girmez o zaman.
Yekten
yani
Aynen.
yapmış oraya.
Ha.
güzel durur.
Ha iyi olur.
Gel.
Bir bakayım abi.
Yavaş. Ha. Açılırsın bakalım.
Ece.
Kırılır Kırılır da.
Vallahi güzel ya.
Kırılmazsa.
Ekran koruyucu var.
Var değil mi?
İnce ama.
İnce ya.
Ece,
O güven.
Çizilmeye karşı.
üstünden batmış. Gel gel gel.
Ha, gü
Şu çöpleri çek.
Bunun üstüne yapıştırılmaz mı ki?
güvenilmez. Yok ya.
Engin dur yavrum.
Olacak ya. Dayanıklılığı olmaz zaten. Aslında silindi gibi değil mi?
Ben sana diyeyim
Aha,
Güzelmiş arkası.
vallahi seversin.
güzel ya.
Ha.
Dur bakalım.
Engin.
Kameralara bakar ya. Vallahi güzel ya.
Oğlum bak malzemeleri karıştırma dedim. Bir şey yoktu değil mi onun içinde?
Şuraya otur.
Şunun içinde.
Yok.
Kılıfını da kıvıramıyorsan.
Garanti kağıdı nerede? Yok şimdi kart şeyleri takacağız da.
Ha doğru ya.
Şey nerede? İğnesi falan. Şeyi takan mı adam bu?
İ iğnesini göremedim ben.
Ha. Hattı.
Kalktı burada. Hafıza kartı içinde. Telefon, telefon içinde.
İğne nerede?
İğnesi yok mu lan?
Öyle.
Vardır da. Çıkartalım.
Yok.
Engin bir duruyor yavrum.
Bakın arkadaşlar, bu da babamın eski telefonu.
Bunda bunda mı yok ki?
Ha orada orada bak.
Abi bir iğne için koca ha bunun içinde kılıf vardı bir de doğru ya.
Orada. Aha. <clears throat> Şöyle. Çok, çok güzel ya.
Bak.
Kapağı oluyor, hoşuma gitti kılıfın ya.
Ha, şey kutusunu kaybetme şu garanti kağıdı. Öteki telefonu ver Engin.
Hı hı.
Ben size şey diyeceğim.
Ona hafıza kartı taktınız mıydı? Hafıza kartını.
He?
Hafıza kartı taktınız mıydı?
Hangi kaç kaç taksit ola ki buna?
Yaptım. Yaptım.
Taksit olmuyor.
Olmuyor mu?
Yok. Taksit.
Vallahi.
Aynen. Şeylerde telefonlarda taksit olayı yok. Teneke olsun bilmem ne kredi kartını taksit oluyor.
Hmm. Tek çekim oluyor.
Tek çekim. O sıkıntı ya.
Vay anasını ya.
Hmm.
Peki bankadan sonradan taksitlendirme yapamıyor mu?
Yok hiçbir şey yapamam.
Bu var ya telefonumuz işte çekiyor bu.
Nereye çekiyor?
Bu. Isın.
Şey, şeyden çekiyor işte ha.
Bak.
Turkcell yazıyor mu?